Herkese selam dostlar. Hepiniz Plasini kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Google üzerinden oynanabilen iki D olan HAXBALL adlı oyunu inceleyeceğiz. Bu oyun birçok kullanıcı tarafından oynanabilen, arkadaşlarınız tarafından oda kurup kendi aranızda oynayabileceğiniz veya diğer kullanıcılara karşı oynayabileceğiniz bir futbol oyunu. Bu oyunda bire bir, ikiye iki, üçe üç, dörde dört, Real Soccer, işte birçok map'in de olduğu ve hep hepsini oynayabileceğiniz bir oyundur arkadaşlar bu HAXBALL. Yani Real Soccer, yani dediğim gibi gerçek futbol oyunuymuş gibi, yani gerçek futbol oyunu eşliğinde taçın kullanıldığı, avutun atıldığı, kornerin kullanıldığı ve altıya altı, dörde dört, beşe beş gibi e, oyuncularla birlikte oynayabileceğiniz bir oyun. HAXBALL kısaca arkadaşlar en başta da söylediğim gibi iki D bir oyun ve takımlar halinde isterseniz tek başınıza oynayabileceğiniz bir oyun. Ee, Discord sunucularında gruplar var. Oralara katılıp liglere katılabileceğiniz, kendi takımınızı oluşturabileceğiniz, en iyi oyuncuları takımınızda tutabileceğiniz bir oyun. En iyi oyuncuları takımınıza çekebileceğiniz bir oyun. Yani iki D bir oyun olabilir ama çok fazla kullanıcının, çok fazla online oyuncunun oynadığı bir oyun arkadaşlar. Yani ben size kısaca Haxball'da HAXBALL nedir, nasıl oynanır, ee, roket nasıl atılır, ekstra ne işe yarar, piksel atmak nedir, piksel nasıl atılır, bu tarz ufak tefek tüyoları göstereceğim ve oyununuza daha iyi, yani oyununuzu daha güzel yerlere çekecek, daha iyi bir şekilde oynamanızı sağlayacak birkaç tüyo vereceğim arkadaşlar. İlk önce yani şu an sizde tabii ki bu şekilde olmayacak, yani bu chat'i kapatma falan. Bu chat'i kapatma olayı arkadaşlar HAXBALL elin on Tools'la gerçekleşiyor. Yani şuradaki görmüş olduğunuz eklentiyle gerçekleşiyor. Bunu Google üzerinden HAXBALL Tools yazarak bulabilirsiniz. Şu en baştaki siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafta e, eklentiyi indir diye bir buton çıkacaktır. Oraya tıklayıp eklentiyi indirebiliyorsunuz. Sonra otomatik olarak bunu kendisi kuruyor. Sağ taraftaki şu yapboz işaretine tıklayıp buradan bundan üstüne tıklayıp şu üç noktaya HAXBALL Add-on Tool'a girdiğiniz zaman kendi sayfasına çıkıyorsunuz. Bu otomatik olarak bir şekilde kendisi kurulumunu gerçekleştiriyor Google üzerinden. Yani bunu yaptıktan sonra bu HAXBALL Tool'un ne gibi özellikleri var? İşte Show var. Ee, şuradaki olayı kapatıyor. İşte ayarlar kısmında video ayarları, işte sesi kısıp açma, işte chat'i gösterip göstermeme, nasıl diyeyim, tuşların yerlerini değiştirmek vesaire gibi birçok özelliği var. En önemli özelliği Sayıların yanındaki birin yanındaki E tuşu, yani tabın üstündeki E tuşuna bastığınız zaman chat kapanıyor arkadaşlar. Çok yani özel bir program bu. Bence gayet de güzel bir program. Her neyse, bu programı da size gösterdikten sonra gelelim asıl konumuza. Haxball'da ekstra ne işe yarar? Şimdi Shift ile yedi tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar slash atıyorsunuz. Buraya extra polation yazdığınız zaman yanına sıfır koyun. Gerçi sizde şu an sıfırdır. Yani ben sıfıra çekeceğim şu an. Sıfıra çektiğiniz zaman arkadaşlar oyununuz normal akıcı bir şekilde oynanmaya hazır. Ben bu şekilde oynayamıyorum. Çünkü ekstraya alıştıktan sonra normal oyuna geri dönüş yapamıyorsunuz. Yani ekstrayı kapatıp oynayamıyorsunuz. Yeni başlayanlar için, yani ekstrayı daha önce hiç kullanmamış kişiler için ekstranızı yirmiye çekmenizi veya otuza çekmenizi tavsiye ediyorum. elli ile de başlayabilirsiniz. otuza bir çekelim. otuza çektikten sonra oyuncu kabiliyeti, yani oyuncuyu yönlendirmeniz biraz zor olabilir sizin için. Oyuna e, nasıl diyeyim size, laglar girebilir. Yani o şekilde göre, görebilirsiniz. Oyunun akışı, hani akış hızı yavaşlamış olabilir size göre. Ama alıştıktan sonra gerçekten keşke en baştan beri ekstrayı kullansaydım diyeceksiniz. E ben otuza da oynayamam büyük ihtimal ekstrayı. Benim çünkü kullandığım ekstra iki yüz. iki yüzde oynayabiliyorum ben ancak ekstrayı. Bakın gördüğünüz gibi oyunda lag varmış gibi oyuncunun sürekli değişik hareketler <laughs> yapabilir. Tuşlara şu an basıyorum deli gibi. Şimdi ekstra ile birlikte oyunumuzda neler değişti? Normalde roket atmak arkadaşlar zordur. Yani roket gerçekten zor bir olay. Rokete alıştığınız zaman daha rahat atabilirsiniz. Ve ekstrada X'e bastığınız zaman topu daha rahat çekebilirsiniz. Yani daha rahat oyununu oynayabilirsiniz oyununuzu. İlk önce roket nasıl atılır? Ekstra yaptıktan sonra roket atma işlemine gelelim. Roket arkadaşlar hızlı bir şekilde iki kere üst üste X'e basmanız sonucunda oluşan bir sistemdir. Topu duvara yaklaştırdığınız zaman iki kere hızlı bir şekilde X'e basacaksınız. Yalnız ufak bir ipucu vereyim. Topun tam ortasında durmayacaksınız. Ne tarafa piksel at, şey, ne tarafa roket atmak istiyorsanız o kısma doğru durmayacaksınız. Tam tersine duracaksınız. Yani sağ tarafa atacaksanız, şu an bu kısma atacaksanız roketi, topun burasında durursanız top bu tarafa gidecektir. Ama burada durursanız top bu tarafa gidecektir. Örneğin bir tane roket atalım.
Şöyle gösteriyorum. Olmadı. Roket biraz dediğim gibi alışması zor bir sistem. Hemen şöyle bir roketimizi atalım. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha roket atacağım arkadaşlar. Yani roket gerçekten zor ama oyunda çok önemli bir şey. Örneğin defanstan topu çıkarırken veya hücum yaparken yani daha iyi bir oyuncu olduğunuzu gösterir roket. Daha iyi işler yapabilmenizi sağlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ekstra roket atmanın, atmanızı, yani konuşamadım. Roket atmanızı kolaylaştıran bir sistemdir. Piksel dediğimiz olay nedir? Piksel topa vuruyormuş gibi yapıp ama vurmamaktır arkadaşlar. Rakip takım oyuncusunun rakip takım oyuncusu sizin topa vurduğunuzda bu şekilde vurduğunuzu gör-, görmesini sağlıyor piksel. Ama asıl olay şudur. Topun yanına yaklaşıp ama topa değecek mesafede olmayıp X'e basmanız. Şu. Şu an topa vurduk. Topun yanına yaklaşıp topa değecek mesafede hani olduğunuzu gösterip sadece topa değmemenizi ayarlamanız lazım. Yani topa değmemeniz gerek. Topa değmediğiniz zaman X'e bastığınızda piksel gidecektir. Gördüğünüz gibi. Piksel de bu işe yarıyor. Mesela arkadaşlar top işte bize doğru geliyor ve bir rakip oyuncusu var önümüzde. Gol oldu. Baştan başlayalım. Şöyle chat'i de kapatalım. Mesela top bize doğru geliyor. Rakip takım oyuncusu size doğru geliyor. Piksel attığınız zaman o arkadaş yukarı doğru kayacaktır topu almak için. Ve bu sürede de oyuncu gittiği için önünüzde boş bir alan kalacak. Burada şekilde de topu sürüp ister pas verip ister şut çekebilirsiniz. Bu Real Soccer'da veya üç üç oyunlarda çok işinize yarayacak bir özellik. Topu köşelerde geri çekmeyi göstereceğim şimdi. Top köşelerde nasıl geri çekilir? İki kere hızlı bir şekilde X'e basıp adamınızı geriye çekeceksiniz. Bakın tek bastım ben. İki kere hızlı basıp geri çekeceksiniz. Şu. İki kere hızlı bir şekilde X'e basıp adamınızı geri çekeceksiniz. Geri çekmezseniz bu olur. Yine topu çekersiniz ama çok çekemezsiniz. Geri çektiğiniz zaman adamınızı, yani alt tuşuna bastığınız zaman, yön tuşlarından alta bastığınızda hem oyuncunuz geri gelecek hem de top daha hızlı bir şekilde size geri gelmenizi sağlayacak. Şu şekilde hemen gösteriyorum.
Mesela sağdayken sağ tuşuna basacaksınız. Hepsinin tersine yapacaksınız. Ha, ben de yapamadım. Tek basıyorum çünkü X'e. Dediğim gibi biraz denemeden sonra iş yapacaktır arkadaşlar. Hani alıştıktan sonra iş yapacaktır. Bir aydır falan ben de oyun oynamıyorum. YouTube kanalı açtıktan sonra e, video çekmek için girdim. Ama ona rağmen reflekslerimi, işte oyun şeyimi kaybetmemişim. Dediğim gibi iki kere hızlı bir şekilde X'e basıp geri çekeceksiniz adamınızı. Mesela düz yerde, köşe olmasın, şuralarda bir yerde olsun. İşte nasıl topu geri çekeceğiz diyeceksiniz. Topun önüne gelip yine aynı taktik. Geri geleceksiniz ve iki kere X'e basacaksınız. Şimdi bir diğer özelliği göstereceğim arkadaşlar size. Mesela bu maç esnasında Real Soccer'da çok işe yarayan bir hareket. Rakip takım oyuncusu karşınızda ve size doğru geliyor. Eğer şu hareketi yapabilirseniz rakip takım oyuncusu bazen denk geliyor, yani onun belli bir mesafesi var. Topu hiç kıpırdatmadan yapmamız daha önemli. Yani bu hareketi yapabilirseniz kendi etrafınızda dönmeye çalışın ilk başta açık bir şekilde. Ondan sonra topa değerek dönmeye çalışın. Top biraz hareket etsin. Önemli değil. Karşınızda rakip takım oyuncusu varken bu hareketi yaparsanız o gideceğini sanacaktır ve topu almaya çalışacağı için sizin etrafınıza dönecektir. Kendisi arkanızda kalacaktır. Siz de boş pozisyonu sağlamış olacaksınızdır kendinize. Pas atmak için arkadaşlar tekrar dediğim gibi X'e basacaksınız. Bütün iş X ile bitiyor. Pas atmak için gördüğünüz kısma, yani mesela adam burada, şurada, siz buradasınız. Kendinizi onun önüne doğru çevirip, yani ona doğru çevirip X'e basacaksınız. Yeni başlayan arkadaşlar nasıl pas atılacağını, işte nasıl şut çekileceğini bilmiyor. Bütün her şeyi X'le yapacaksınız arkadaşlar. Bu sayede acemi oyuncu, yani bu video sayesinde acemi oyuncu kalmamasını sağlamaya çalışacağım ben. Yani video işinize umarım yarar. Biraz da olsa gelişmenizi sağlar. Eğer video gerçekten işinize yaradıysa arkadaşlar ve oyunda biraz da olsa gelişme sağladıysa sizin için kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve işinize yaradıysa veya yaramadıysa bile yaradı yaramadı gibi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım dediğim gibi video işinize yarar ve sizlerle birlikte bu kanalda büyütürüz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.